Merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi iki ORTAÖĞRETİM ikinci part sorularıyla devam ediyoruz. Bu partla beraber bütün ORTAÖĞRETİM soruları çözülmüş olacak arkadaşlar. Hemen soruya geçelim. üç basamaklı A B beş sayısının yüz doksan sekiz fazlası üç basamaklı beş B A sayısına, on sekiz eksi ise üç basamaklı A beş B sayısına eşit olmaktadır. Hemen çözümleyerek denklemlerimizi üretelim. A B beş sayısı yüz A artı on B artı beş demektir. Bunun yüz doksan sekiz fazlası üç basamaklı beş B A sayısına. Onu da çözümlersek o da beş yüz artı on B artı A olarak bulunur arkadaşlar. Bu denklemi biraz düzenleyelim arkadaşlar. Öncelikle on B'ler birbirini götürür. A'yı karşıya atalım arkadaşlar. yüz A'dan A çıktı, doksan dokuz A kalır. Yanında beş artı yüz doksan sekizden iki yüz üç var. iki yüz üçü de diğer tarafa gönderelim. Eşittir iki yüz doksan yedi bulunur arkadaşlar. Her tarafı doksan dokuza bölersek A'yı üç bulmuş oluruz. İsterseniz yerine koyup deneyebilirsiniz. A sayısını bulduk. Bize B'yi de soruyor arkadaşlar. İkisini bulup toplamamız gerekecek. B sayısını da ikinci cümleden bulacağız. Aynı sayının on sekiz eksi üç basamaklı A beş B sayısına eşitmiş. O halde yine aynı sayıdan bu sefer on sekiz çıkaralım. Sayımız buradaydı. Hemen sayımız buradaydı. O halde yazalım. yüz A artı on B artı beş eksi on sekiz demiş. Kime eşitmiş? A beş B sayısına. O da yüz A artı elli artı B'dir arkadaşlar. Bu sefer yüz A'lar birbirini götürdü. İşlemi biraz düzenlersek B'yi sol tarafa gönderiyorum. on B'den çıktı, dokuz B kaldı. beş eksi on sekizden eksi on üç eşittir elli. Eksi on üçü sağ tarafa atalım. dokuz B eşittir altmış üç. B'yi de yedi olarak buluruz arkadaşlar. A üçtü, B yedi, toplamları on yapar. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir pilates okulunda başlangıç seviyesi dersleri ayda dört saat olup saat başı yetmiş beş T L, orta seviye sekiz saat olup saat başı altmış, zor seviyede on iki saat olup saat başı ellidir. Okulda sırayla üç seviyedeki dersleri eksiksiz tamamlayana sertifika veriliyormuş. Hiç ders kaçırmadan iki ayda başlangıç, yani şunu iki kere almış, bir ayda orta seviye almış ve toplam dört bin altı yüz seksen ödemiş. Zor seviyeyi kaç ayda tamamlamıştır? Hemen çözelim arkadaşlar. Çok basit bir soru. Başlangıç seviyeyi ayda dört saat alıyoruz. Saat başı ücret yetmiş beş. Yani dört çarpı yetmiş beşten bir ayda üç yüz T L para ödeniyor başlangıç seviyesine. Orta seviyede aynı hesaptan sekiz çarpı altmıştan dört yüz seksen T L para ödenecek. Buna da tamam. Zor seviye içinde on iki çarpı elliden altı yüz T L para ödenir arkadaşlar. Şimdi bu insan ne yapmış? Birinci sertifikayı iki kere almış. Çünkü iki ayda başlangıç alınmış diyor. Yani altı yüz T L birinci ödemiş.
Orta seviyeyi bir kere almış. Buna da dört yüz seksen T L para ödemiş. Zor seviyeyi kaç kere aldığını soruyor. X kere alsın. O zaman altı yüz X de buna para öder. Yani burada ödenen toplam para dört bin altı yüz seksene eşit olacakmış arkadaşlar. O halde hemen bulalım. altı yüz, dört yüz seksen daha bin seksen yaptı. Yanında bir de altı yüz X var. Toplam kaç paraya eşitmiş? dört bin altı yüz seksen T L'ye. bin sekseni sağ tarafa gönder. Denklem çözüyoruz. altı yüz X eşittir. dört bin altı yüz seksenden bin seksen çıkardım. üç bin altı yüz bulundu. iki sıfır salla, iki sıfır da buradan. altı x otuz altı ise x eşittir altı olarak bulunur. Demek ki zor seviyeyi altı ayda tamamlamış. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir okulda Aslı için ödenen yemek ücreti Berk için ödenen yemeğin beş bölü yedisi kadardır. Berk için ödenen kitapta Aslı için ödenen kitap ücretinin üç bölü sekizi kadardır. Her bir çocuk için ödenen yemek ve kitap ücretlerinin toplamı birbirine eşittir. İki çocuk için okula ödenen toplam kitap ücretinin toplam yemek ücretine oranını sormuş. Berk'e yedi x yemek ödesek Aslı'ya beş x yemek ödeyeceğiz arkadaşlar. Berk için ödenen kitap ücretinin Aslı için ödenen kitap ücretinin üç bölü sekiz olduğu biliniyor. Yani Aslı sekiz y ise Berk üç y olmak zorundaymış. Her bir çocuk için ödenen yemek ve kitap ücretlerinin toplamı birbirine eşittir. Aslı için yemek ve kitap olarak toplam ne kadar ödeniyor? sekiz y artı beş x ödeniyor. Aslı için ödenen toplam ücret. E, Berk için ödenen toplam ücreti de bulalım. Eşitmiş üç y artı yedi x arkadaşlar. Buraya kadar problem yok. üç y'yi sol tarafa gönder, beş x'i sağ tarafa gönder. Ne oldu? beş tane y eşittir iki x oldu. Oran orantı eşitliğinden y'ye x'in katsayısını yani ikinin bir katı olduğunu, x'e de y'nin katsayısını beşin bir katı olduğunu verebiliriz arkadaşlar. Bizden istenen bu iki çocuk için okula ödenen toplam kitap ücretinin yemek ücretinin oranı. Toplam kitap ücreti nedir? sekiz y artı üç y. Toplam kitap ücreti on bir y'dir. Toplam yemek ücreti de on iki x'tir arkadaşlar. Y dediğimiz sayı ikinin bir katıdır. on bir çarpı iki k'dan yirmi iki k yapar. Bölü x dediğimiz sayı da beşin bir katıdır. on iki çarpı beşin katından altmış k yapar. K'lar birbirini götürdü. iki ile sadeleştirirsek bulacağımız sonuç on bir bölü otuzdur arkadaşlar. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Karışık göründüğüne bakmıyoruz yine. Çok basit bir soru. Elimizde bir tane dikdörtgen bir tahta var. altıya sekizlik bir tahtaymış. Yani gördüğünüz ifadede kırk sekiz tane kare var arkadaşlar. altı kere sekizden dolayı. Bu kırk sekiz karenin yarısı siyah, yarısı beyazmış. Buradan sonra bu tahtadaki beyaz birim karelerden bazılarını tamamen siyah boyayan marangoz son durumda beyaz birim kare sayısının siyaha oranının üç bölü beş olduğunu söylemiş. Beyaz birim karelerin kaç tanesi siyaha boyanmıştır? Şimdi arkadaşlar kırk sekiz tane birim kareden farkındaysanız yarısı beyaz yarısı siyah. Yani beyaz bölü siyah oranını biz bir düşünsek. E yirmi dördü beyaz olacak, yirmi dördü de siyah olacak. Bu şu andaki hesap. Beyazların bazılarını siyah boyadığımı söylüyor. Kaç tanesini boyamışım diye sormuş. E beyazım yirmi dört tane. Diyelim ki x tanesini ben siyah boyadım.
O zaman siyah sayım da boyadığım kadar artacak mantıken. Düşünsene beş tanesini siyah boyadıysan siyah sayı yirmi dört değil artık yirmi dokuz olur. X tanesini boyadıysan X azalırken X artacak. Yani yeni beyaz bölü siyah oranı bu olacak. İşte bu oranda üç bölü beşmiş. İçler dışlar çarpımından X'i çok basit bir şekilde bulabilirsiniz. Hemen dağıtalım. beş çarpı yirmi dörtten yüz yirmi eksi beş x eşittir yirmi dört çarpı üçten yetmiş iki artı üç x. beş x'i sağ tarafa, yetmiş ikiyi sol tarafa gönderelim arkadaşlar. yetmiş iki geçerse kırk sekiz eşittir sekiz x olarak bulunur. X eşittir altı. Demek ki altı tane beyazı siyah boyamışız arkadaşlar. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Ali iki bin on altı yılında abisinin eski bisikletini kullanmaya başlamış. Ali'nin abisi bu bisikleti on bir yaşında kullanmaya başlamış ve beş yıl sonra kullanmayı bırakmıştır. Yani Ali'nin abisi bisiklet kullanmayı on altı yaşında bırakıyor. on altı yaşında bıraktı diyelim. Çok basit bir yaş problemi. Hemen devam edelim. Ali abisi bıraktıktan dört yıl sonra bisikleti kullanmaya başladığına göre. Ali iki bin on altı yılında kullanmaya başlamıştı. Demek ki iki bin on altı yılında abisi bırakalı dört yıl olmuş arkadaşlar. O halde abisi iki bin on iki yılında bırakmış olur bu bisiklet kullanma işini. Ki on altı yaşında bıraktığını bulduk. Demek ki iki bin on ikide Ali'nin abisi on altı yaşında. Bunu bulduk. E, iki bin on ikide on altı yaşındaysa iki bin yirmi iki yılında kaç yaşında olur demiş. Yani on yıl sonra kaç yaşında olur? yirmi altı yaşında olur. Gayet basit bir soru arkadaşlar. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Ceket ve gömlek satışı yapan bir mağazada ceketlerin yüzde otuz altısı, gömleklerin yüzde yirmisi satılıyor. Son durumda geriye kalan gömleklerin sayısı iki yüz elli altıdır. Geriye kalan ceketlerin sayısı da başlangıçtaki mağazada bulunan gömlek sayısının yüzde kırkıdır. Hemen geçelim soruya. Başlangıçtaki ceket sayısına yüz x diyelim biz. Gömlek sayısına da yüz y diyelim arkadaşlar. Yüzde problemlerinde yüzde oranı vermeyi unutmuyorsun. Daha sonra ceketlerin yüzde otuz altısı satılmış. Bunun yüzde otuz altısını nasıl satarız biz? yüzde otuz altısını bulalım. otuz altı x'tir. otuz altı x satarsam artık ne kadar ceketim kaldı benim? altmış dört x ceketim bulunuyor. Gömleklerin de yüzde yirmisini satmışım. Bunun da yüzde yirmisini bulalım. yirmi bölü yüzde çarparak bulunur. O da yirmi y'dir. E kalan gömleğim ne benim şu anda? seksen y olarak bulundu. Son durumda geriye kalan gömleklerin sayısı iki yüz elli altı. E biz seksen y dedik ona. Bunu direkt iki yüz elli altıya eşitleyerek y sayısını bulabilirim ben. Her tarafı sekize bölelim arkadaşlar. on y eşittir otuz iki. on y otuz iki ise yüz y bunun on katıdır. Demek ki yüz y dediğimiz sayı üç yüz yirmi olacak. Başlangıçta üç yüz yirmi tane gömlek varmış. Şuraya da yazalım. yüz y eşittir üç yüz yirmi dursun. on katını aldık. Geriye kalan ceketlerin sayısı ise yani neydi? altmış dört x. Başlangıçtaki mağazada bulunan gömlek sayısının yüzde kırkına eşittir. E biz başlangıçta üç yüz yirmi gömlek olduğunu bulmuştuk. Bunun yüzde kırkını hesaplayalım. üç yüz yirmi çarpı kırk bölü yüz arkadaşlar. Bir sıfır yukarıdan bir sıfır da şöyle sağdan gönderdim. dört kere iki sekiz, dört kere üç on iki. yüzde kırkı yüz yirmi sekiz çıktı. Bulduğumuz bu yüz yirmi sekiz ceket sayısına eşitmiş. Hemen eşitleyelim. altmış dört x yüz yirmi sekiz ise x eşittir iki olarak bulunur.
Başlangıçta mağazada bulunan ceket sayısı kaçtır? yüz x demiştik. X iki ise iki yüz tane ceket vardır. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Sürekli karşımıza gelen bir sorudur. ÖSYM yukarıda önce tanımını verir, daha sonra size bir veri grubu verir. Yukarıdaki tanıma göre soruyu çözmenizi ister. Ekstradan bir şey ezberlemenize gerek yok soruda. Medyan nedir önce onu görelim. Küçükten büyüğe sıralanmış bir veri grubunda eğer ki terim sayısı tek sayıysa ortadaki sayı grubun medyanıdır. Eğer ki terim sayısı çift sayıysa ortadaki iki sayının aritmetik ortalaması medyan olarak kabul edilir. Veri sayısına bakıyorum. iki, dört, altı verimiz var. Bizim medyanımız ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasıdır. O zaman medyan yazalım şöyle. Medyanımız sekiz artı dokuz bölü ikidir. Yani on yedi bölü iki olarak bulunur arkadaşlar. Herhangi bir grupta aritmetik ortalama nedir? Toplam bölü adettir arkadaşlar. Aritmetik ortalamayı da yazalım. Toplam bölü adet olarak bulunur. Bunu biz ilkokuldan beri kullanıyoruz aslında. Not hesaplarken aritmetik ortalama kullanılıyordu sürekli. Aritmetik ortalamasını hesaplayalım grubun. Öncelikle kaç tane sayımız var? altı tane sayımız var arkadaşlar. Adedimiz altı. Toplamımızı hesaplayalım. A, B şöyle köşede dursun. A artı B. Diğerlerinin toplamı da on dört, dokuz ve sekizden on yedi artı on dörtten otuz bir olarak bulunur. Soru diyor ki veri grubunun aritmetik ortalamasıyla medyanı birbirine eşittir. Yani aritmetik ortalamamızla on yedi bölü iki birbirine eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yapalım hemen. iki A artı iki B artı altmış iki kime eşit? on yedi çarpı altıya. altı kere yedi kırk iki, altı kere bir altı, dört de elde yüz iki. altmış ikiyi sağ tarafa salladım. iki A artı iki B'yi kırk bulmuş olduk arkadaşlar. Her tarafı da bir ikiye bölelim. A artı B önümüzde yirmi olarak dursun. Şimdi biz A artı B'yi bulduk. Soru bizden A çarpı B'yi istiyor arkadaşlar. Görüyoruz ki veri grubu küçükten büyüğe sıralandıysa A sayısı sekizden daha küçük bir sayı. B sayısı da dokuzdan daha büyük bir sayıymış arkadaşlar. Toplamları yirmi yapacağına göre yedi versem, A'ya yedi verdiğimde evet sekizden küçük bir sayı, B'ye de mecburi on üç vermem lazım. on üç de dokuzdan büyük bir sayı ve on dörtten de küçük bir sayı, yani aralığa düşüyor. Hocam başka bir şey veremez miyim? Hemen vermeyi dene başka bir şey. Mesela A'ya altı vermeye çalışsak, A'ya altı verirsen B'ye on dört vermek zorunda kalırsın. Ama B'ye on dört veremem. Birbirinden farklı tam sayılardan oluşan demiş. A'mız yedi, B'miz de on üç olarak bulundu. yedi çarpı on üç de doksan bir olarak bulunur arkadaşlar. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir olasılık sorusu. Bir yemekhanede belirli bir haftanın ardışık dört günü rastgele seçilip bu günlerde pilav, diğer üç günde ise makarna veriliyormuş. Bu yemekhanede haftanın üçüncü gününde pilav verilme olasılığını sormuş. Şimdi yedi günlük haftada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olarak yazalım arkadaşlar. Şimdi hangi dört günü seçeceğimiz belli değil. O dört gün hangileri olabilir beraber görelim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe olabilir.
Salı, çarşamba, perşembe, cuma olabilir. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi olabilir. Bir de perşembe, cuma, cumartesi, pazar olabilir. Hangilerinde haftanın üçüncü gününde pilav verilir? Bunu sormuş. Öncelikle istenen bölü tüm durum yapacağımız için tüm durumumuzu gördük zaten. bir, iki, üç, dört tane durum var. Tüm durumum dörtmüş. Geldim istenenime. Üçüncü gününde pilav olsun istiyorum. Şimdi birincinin içerisinde pilav var gördüğünüz üzere. Şurada bir pilav bulunuyor. İkincinin içerisinde de pilav var. Üçüncüde de pilav var ama dördüncü artık makarnaya geçiyor arkadaşlar dördüncü gün. O yüzden üç tane de istenenim çıktı. üç bölü dört olarak bulunur. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir mağazada A ve B marka cep telefonları on altı ve altmış dört gigabayt seçenekleriyle ayrılmış. A ve B marka cep telefonlarının sayıları aşağıda verilmiş. Satılan tüm telefonların yüzde kırkı on altı gigabayta denk geliyor. Bu ayın sonunda satılan toplam telefon sayısı da doksanmış. Hemen X ve Y değişkenlerimi verelim. Satılan tüm telefonların yüzde kırkı demiş. Tüm telefonlar kaç tane arkadaşlar? X artı Y artı yirmi dört artı on altıdan kırk yapıyor. Bunun yüzde kırkı on altı gigabaytlık kısma denk geliyormuş. Yani yirmi dört artı X'e denk geliyor. İkinci maddede bu ayın sonunda satılan toplam telefon sayısı doksandır. Yani yirmi dört artı on altı kırktı. O zaman X artı Y'ye de elli kalıyor arkadaşlar. Toplamların doksan olması için. X artı Y gördüğüm yere burada elli yazarsam denklemle çok uğraşmama gerek kalmaz. elli artı kırktan doksan yaptı. doksan çarpı kırk bölü yüz eşittir yirmi dört artı X olarak bulundu. Birer sıfır sadeleştirelim. Bir de çapraz sadeleştirelim. dokuz çarpı dörtten otuz altı eşittir yirmi dört artı x'tir. yirmi dördü sallarsak x eşittir on iki olarak bulunur. Aynı kalıptaki diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Satılan tüm telefonların yüzde kırkı on altı gigabayt. Burası aynı. Bu ayın sonunda satılan toplam B marka telefon sayısı yirmi ikidir. E, on altı tanesi buradaysa buraya altı tane kalıyor o zaman. Şurayı bilmiyoruz, ona da x diyelim arkadaşlar. Birinci şıkka dönüyorum. Satılan tüm telefonların yüzde kırkının demiş. Tüm telefonlar yirmi dört, altı daha otuz, on altı daha kırk altı artı x olarak bulundu. Bu sayının yüzde kırkı yirmi dört artı altıdan otuz yapar. Hemen sadeleştirmelere geçelim. bir sıfır, bir sıfır sadeleştirelim. dörde bölelim bir, dörde bölelim yirmi beş. İçler dışlar çarpımından yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş eşittir kırk altı artı x olarak bulunur arkadaşlar. kırk altıyı sol tarafa gönderelim. yirmi dokuz eşittir x olarak bulunur. A marka altmış dört gigabaytlık hafızaları sormuş. Biz ona zaten x demiştik. yirmi. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Grafik problemleri biraz baş belasıdır ama oran orantı kullanarak çok kolay şekilde çözeceğiz. altı, yedi, sekizinci sınıflardaki kız ve erkek öğrencilerin cinsiyetlerine göre dağılımı verilmiş. İkinci grafikte de sayılarına göre dağılımı verilmiş arkadaşlar. sekizinci sınıftaki toplam öğrenci sayısı otuz altı, altı, yedi, sekizdeki toplam kız öğrenci sayısını sormuş bize. sekizinci sınıf öğrencileri doksan dereceye denk geliyor gördüğümüz üzere arkadaşlar. doksan derecede otuz altı kişiye denk geliyormuş.
O halde ben tamamını bulmaya çalışsam tamamı üç yüz altmış derecedir. Fark edersen dört katı, diğerinde dört katı olmalı, yüz kırk dört kişiye denk gelir. Bu gördüğünüz grupta toplam yüz kırk dört tane öğrenci varmış. altı, yedi, sekizinci sınıflardaki toplam kız öğrenci sayısını sormuş bize. E kız öğrenciler iki yüz on derece, yüz ellisi buraysa iki yüz on kalır buraya. iki yüz on derecedir. üç yüz altmış derecelik grupta yüz kırk dört öğrenci varsa iki yüz on derecede kaç öğrenci vardır diye oran orantıdan çok kolaylaştırabilirim soruyu. Sıfırları şöyle sadeleştirdim. üçe böldüm yedi, üçe böldüm on iki, on ikiye böl, on ikiye böl. Burada da bir on iki kalır. X çarpı birden x eşittir yedi çarpı on ikiden seksen dört olarak bulunur. Aynı kalıptaki ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Her şey aynı verilmiş, sadece sorduğu şey değişiyor. altı, yedi, sekizinci sınıflardaki toplam kız sayısının toplam erkek öğrenci sayısından otuz fazla olduğunu söylemiş. iki yüz on derecelik kız öğrenci vardı arkadaşlar. Kız öğrencilerle erkek öğrenciler arasındaki derece farkını kişiye bağlayalım. Derece farkları altmış derecedir. E, altmış derecelik fark otuz kişiye denk geliyormuş. O halde bir derece bir bölü iki kişiyi temsil ediyordur. Bu okulda altıncı sınıftaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? altıncı sınıftaki toplam öğrenci sayısı yüz elli dereceydi. bir derece bir bölü iki kişi ise yüz elli derecede yetmiş beş kişidir. Yarısını al. Sonucu bu. Aynı kalıptaki üçüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Bu sefer gördüğünüz ifadeye bir oran verelim. Kızlar yine iki yüz on dereceymiş. Tamamı üç yüz altmış derece ise ikisini de biraz sadeleştirelim büyük sayılarla uğraşmamak için. Sıfırları attım, on beş bölü yirmi bir. Bir de üçe bölsem burası beşin katı, burası da yedinin katı olarak bulunur. yüz elli dereceyi beş K olarak tanımlıyoruz. Sadece altıncı sınıfa dikkat etsen orası da yüz elli derece. Demek ki burada kızlar artı erkekler toplam beş K'ya denk gelecekmiş. altıncı sınıftaki öğrencilerin yüzde altmışı kızdır diyor. beş K'nın yüzde altmışı nedir? Hemen şöyle beşin yüzde altmışını köşeye hesaplayalım, bulalım. Sıfırları sadeleştirdim. beşe böl beşe böl iki, altı bölü ikiden üç. beşin yüzde altmışı üç olduğuna göre arkadaşlar o zaman üç K tane kız, iki K tane de erkek bulunacak. Buradaki kız sayısını bulduk. yüz elli dereceye beş K dediysek kalan zaten iki yüz on derece olur. iki yüz on dereceyle biz yedi K dedik arkadaşlar. Demek ki yedinci ve sekizinci sınıfların toplamı yedi K yapacak. Burası doksan derece, burası daha fazla olduğu için toplam olan o yedi K'nın üç K'sını buraya, dört K'sını buraya verebiliriz arkadaşlar. İsterseniz oran olarak da sağlayabilirsiniz. Toplamları yedi K'dır, iki yüz on derecedir. K'yı yine otuz bulmuş oluruz arkadaşlar. yedinci sınıftaki öğrencilerin yarısı, yüzde ellisi kızdır. E toplam dört K öğrenci var. O zaman iki K kız, iki K erkek yapacak. Biz elimizdeki toplam kız sayısını yedi K bulmuştuk.
iki K tane kız yedinci sınıfta. üç K tane kız altıncı sınıfta. Toplam beş K yaptı. yedi K'dan çıkarırsam burada da iki K tane kız öğrenci bulunacak arkadaşlar. Toplam üç K'ydı. O zaman K erkek bulunuyor burada. Ne istemiş bizden? Kızların erkeklere oranı. Yani iki K bölü K'dan cevap iki olarak bulunur. iki bin yirmi iki ORTAÖĞRETİM K P S S'yi de bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Faydalı olduysa abone olmayı unutmayın. Diğer yılların çözümleri için de takipte kalmayı unutmayın.